Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda 9.0.40 birinci patch ile desteklenen GİB e-arşiv gönderimi hakkında bilgi veriyor olacağım. E-arşiv fatura uygulamasına dahil olmayan mükelleflerce 2022 yılından önce aynı gün içerisinde vergi mükellefi olan kişi veya firmalara düzenlenen faturaların toplam tutarının 5000 TL'ye geçmesi, vergi mükellefi olmayan kişi veya firmalara düzenlenen faturaların toplam tutarının 30.000 TL'ye geçmesi durumunda GİB portal sistemi kullanılarak e-arşiv fatura düzenlemesi şartı mevcuttu. Kanunsal yeni düzenlemeler ile bu uygulamada değişikliğe gidilmiştir. Yayınlanan tebliğe göre 2022 yılında aynı gün içerisinde vergi mükellefi olmayanlara düzenlenen faturaların e-arşiv faturası olması şartı 30.000 TL'den 5.000 TL'ye indirilmiş. Benzer şekilde vergi mükellefi olan kullanıcılara düzenlenen faturalar için bu tutar 5000 TL'den 2000 TL'ye düşürülmüştür. Bu değerlerin altındaki tutarlar için de isteğe bağlı olarak e-arşiv faturası kesilebilmekte fakat herhangi bir zorunluluk bulunmamaktadır. Netsis'te yapılan geliştirmeler ile önceden GİB portal üzerinden kesilmesi gereken bu tip e-arşiv faturalarının da Netsis üzerinden düzenlenip e-logo entegratör aracılığı ile GİB sistemine gönderilmesi sağlanmıştır. Şimdi bu düzenlemeleri Netsis ekranları üzerinde inceleyelim. Bu kapsamdaki e-arşiv faturalarını Netsis üzerinden keserek e-logo entegratör aracılığı ile GİB'e gönderebilmek için GİB e-arşiv lisansına sahip olunması gerekmektedir. Bu lisans mevcut ise e-arşiv parametrelerinde GİB e-arşiv uygulaması kullanılsın seçeneği aktif olarak görünmektedir. Eğer ilgili kullanıcımız GİB e-arşiv uygulamasını kullanmak istiyorsa e-arşiv parametrelerinden işaretlemesi gerekmektedir. Burada yapılan seçim işletme bazında geçerli olmaktadır. Yani Netsis'te bir şirket GİB e-arşiv, diğer bir şirket standart e-arşiv uygulamasını kullanabileceği gibi şirketteki bir işletme GİB e-arşiv, diğer bir işletme standart e-arşiv uygulamasını kullanabiliyor olacaktır. Ayrıca bu gönderimi sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilmek için e-logo üzerinden de ayarlar, parametreler ekranı üzerinde bulunan interaktif vergi dairesi bağlantı ayarlarından kullanıcılarımızın GİB portal kullanıcı adı ve şifre bilgisini girmiş olmaları gerekmektedir.
GİB e-Arşiv uygulaması kapsamında oluşturulacak olan e-belgeler için yine e-arşiv tipli yapmış olduğunuz dizaynlar kullanılabilmektedir. Bu kapsamda gönderilen GİB e-Arşiv belgelerinin GİB fatura numarası ilgili belge GİB portala iletildikten sonra oluşmakta ve giden kutusundan faturaların durumları sorgulandığında belirlenen GİB e-fatura numaraları Netsis üzerinde otomatik olarak güncellenmektedir. Ayrıca GİB e-Arşiv gönderimlerinde her bir fatura gönderimi sırasında kullanıcılarımızın kayıtlı cep telefon numarasına SMS kodu iletilmekte ve bu SMS kodunun belirlenen süre içerisinde açılan form üzerine yazmaları beklenmektedir. Bu açılan forma hatalı bir kod yazıldığında veya belirtilen sürede bir işlem gerçekleştirilmediğinde ilgili gönderim işlemi hata veriyor olacaktır. Şimdi ben e-arşiv işlemlerinden toplu e-arşiv oluşturma ekranına geldiğimde e-arşiv gönderimi gerçekleştirmek için bekleyen bir tane faturam olduğunu görüyorum. Ben şu ana tek bir belgeyi seçip taslak oluştur işaretliyorum. Herhangi bir dizayn seçimi gerçekleştirmeden varsayılan şekilde taslağımı oluşturdum. Daha sonradan gönderim işlemini gerçekleştirdiğimde belirttiğim gibi bir SMS kodu size gelmekte ve bu SMS kodu burada belirtilen süre içerisinde girilmesi gerekmektedir. Bu şekilde e-arşiv gönderimimi gerçekleştirebiliyorum. Şimdi gönderdiğim e-arşivin sorgulamasını gerçekleştirdiğimde gördüğünüz gibi göndermiş olduğum faturanın durumu başarılıya döndü ve durum sorgulamasını gerçekleştirdiğimde de GİB belge numarası alanı almış olduğu numara ile güncellenmiş oldu. Yapılan bu geliştirmeler ile GİB e-arşiv süreçlerinizi daha hızlı ve kolay yönetebiliyor olacaksınız. Teşekkürler.